Afyonkarahisar'ın İscehisar ilçesinde Toplum Sağlığı Merkezi Müdürlüğü'ne Doktor İlker Ahmet Çınar atandı. Görevine başlayan Çınar çalışmaları hakkında bilgi verdi. İscehisar ilçesine Toplum Sağlığı Merkezi Müdürlüğü ve Toplum Sağlığı Grup Başkanlığı'na Doktor İlker Ahmet Çınar atandı.
İlk görev yerim Konya Yunak Toplum Sağlığı Merkezi'ydi. Orada Toplum Sağlığı Merkezi Başkanı ve İlçe Sağlık Müdürlüğü yaptım.
İlçede bulunan Toplum Sağlığı Merkezi Müdürü Doktor Meltem Ünal Salur'un Afyon merkeze tayin olması nedeniyle yerine Doktor İlker Ahmet Çınar atandı.
Aynı zamanda biz aile hekimlerimizden sorumlu bir kurum niteliğindeyiz.
Çınar görevine başladı. Toplum Sağlığı Merkezi'nin çalışmalarına ilişkin de bilgiler verdi.
Bu özellikle Afyon ili içerisinde çok sağlıklı bir şekilde yürütülüyor. Sağlıklı Yaşam Merkezimiz bulunmakta.